Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğlumla beraber yeni bir video yapalım dedik. Hatıra kalsın değil mi babacığım? Nasılsa izlenmiyor. Hatıra bari kalsın diye. Bir tane oyun vardı, kendim oynadım. Onu deneme olarak alttan atalım. Oyun bu. Şimdi oyunu başlatalım. Bu çok değişik bir oyun. Hiç sevmedim bu oyunu. Uzaylılar muzaylılar dükkanı mahvediyor. Bir de şurada dengesiz bir çocuk var. Duvarları boyuyor. Allah'ın cezası, manyak. Onu bir yakaladığım döveceğim de. Ne? Sen de çıkıyorsun, sen de çıkıyorsun. Burayı bu şekilde dizayn ettim. Bence güzel olmuş. Ben konuşurken konuşma. Kulkan. Bu şekilde dizayn ettim. Raflar dolu. Ürün kalmamış. Neyse birazdan sipariş veririz. Önce bir şuraya bizim elemanları çağıralım. Şunu kayıtla ilgilensin. Şu bu tamirle ilgilensin. Şu dayı da, hayır oğlum, onu istasyonu temizlemesin. Yakıt doldursun bu dayı da. Diğerleri yedeklesin. Evet babam. Gelmedi daha, müşteri gelmedi, bekle. Evet gelmediler. Kimse gelmiyor oğlum. Hı, geldi. Polis geldi. Neyse şuraları boyadım, yine batmış. Nasıl bir... Çok çok batıyor ya. Bur Burada sanki temizlikçi gibi görev yapıyor. Sanki patron değil de temizlikçiyiz ya. Şunlar bizden rahat vallahi. Oğlum oyunu protesto mu ediyorsun? Ne yapıyorsun? Şuradan lastiklerin fiyatları düştü mü bakalım. Evet düşmüş. Şöyle yirmi tane lastik söyleyelim. Bedavaya geldi nasılsa. altmış beş dolar diyor ama. Neyse yirmi tane söyledik. Lastikçilik bu pahalı, bu da pahalı. Akü var, bir sürü aldık akü. Başka da bir şey gerek yok. Lastik çok önemli ya. Lan açılsana lan. Hani lan kimse gelmiyor. Ha yakıt diyor. Oğlum yakıt adam vermedik mi? Vermişiz. Evet. Şimdi ha, lastik söyledik. Bakalım başka eksiğimiz var mı? Tamirhanemiz de büyük. Ben bayağı geliştirmişim burayı iki günde. İki gündür oynuyorum daha bu oyun. Allah dur lan. Lastiğimiz burada var. Bir de şurada var. Ben bayağı fulllemişim lastikleri ya. Tamircimiz de burada.
Şunları yeni boyadım daha. Kim batırıyor lan burayı? Oğlum buradaki insanlar çok garip ya. Bak iki dakika gittim geldim, pisliğe bak. Bak hemen ayak izi yapmışlar. Geç babam sen oyna. Geç. Bu kadar konuşacaksan geç. Ben izleyeyim. Evet oğlum. Dur lastikçi geldi. Sus sus sus. Lastikçi geldi. Buralara çöpü kim atıyor ya? Şuradan basket sokalım. Oo. Geldi mi o? Geldi. Ha depomu göstermedim. Dur depoma bakın. Oo. Bomboş. <laughs> Çabuk gel lan. Nereden gelmiş? Bu gelene kadar şuraları boyayayım ya. Hep bunu beklerken şuraları boyadım. Yoksa bu kadar boş zamanım olmuyor. Geldi bile. Babacım ne yapıyorsun? Bir saat gitmiyor. Ulan ulan oğlum çöplük götürüyor şu an dükkanı kapattık. Allah Allah, kamyon altta kaldı. İyi lan. <laughs> Yalpak yalpak gidiyor. Kamyonu sıkıştırdık oğlum oraya. Evet babacım. Kamyondan biraz hızlıyız. Oğlum dur bir dur, ortalığı çöp götürüyor. Bu pis herifler ne yapmışlar buralar? Bunlar nasıl müşteri ya? Bak şimdi attıkları şeyleri görün. Dersiniz ki nasıl müşteri harbiden dersiniz yani. Bunlar müşteri değil ya. Adam balıkla geziyor. Bak bu nerede o balık atanlar? Ne yapıyorsun babam? Psikopat ya. Ne oldu ne oldu? Sen mi oynayacaksın? Tamam gel. Azıcık bekle de şu şurayı bir temizleyeyim oğlum. Şurayı. Bak müşteriler eksi puan veriyor bak. Kalitemizi düşürüyorlar bak senin yüzünden. Evet. Bak buraya temizlikçi olarak gelmişiz resmen ya. Bak ne diyor? İyi iş dedi. Bakayım. Oo kekimiz kalmamış. Doldur bakayım keklere. Bir sürü almışım manyak gibi, bunlar bayatlamasalar. Şurada çöp var. Şişeyi buraya atmış. Bunları... Şşt, ne oldu? Ne oldu? Niye şımardın sen? Neden şımardın? Hı, hı. <laughs> <laughs> Oğlum hatıra video dedik lan. Hep sen de oynayacaksın demedik yani. Bak çöpler doldu. Görüyor musun senin yüzünden çöpler doldu. Tamam ya, satıyorum dükkanı. Aa gel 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 babam, gel babam. Gel, kayıt kayıt yarım kaldı senin yüzünden, gel. Oh benim güzel oğlum gel. Gel battık gel. Senin Allah sen yapma oğlum babam, tamam sen oynuyormuş gibi yap. Bunlar anlar seni, anlar. Babacım oynuyormuş gibi yap. Neyse ben şuraya bir eleman ayarlayayım. Babacım dur. Bekle babacım. Elemanları hemen gönderiyorum. Temizlesin dükkanı, tamam ya. Sen ona mı kızdın? Nerede lan? Ha, istasyonu temizle. Sen de temizle lan istasyonu. Oğlum var ya. Boşu boşuna para ödüyorum size ya. Sizden daha çok ben çalışıyorum. İstasyonu temizle. İki tane temizlik seçtik. Hala. Düz dur, düz dur. Adamın ağzına girdik. Ağzını görüyor adamın. Dur. Allah Allah. Bak polis gelmiş. Dur polis gelmiş. Yakıt vermezsek şimdi bizi atar içeri, gel. Adam bak ne diyor bak. Bu da pis bir dükkan diyor ya. Bak gördüm, eksi verdi. O da eksi verdi. Ulan ben o artıları alacağım diye canım çıktı lan. Kulkan. <laughs> Ulan Kulkan. Oğlum durur musun babacığım? Durur musun lütfen? Ha niye dokunacaksın? Dokunacak bir şey de yok orada. Battık ya. Ulan gitti bütün belli müşterileri kovayım bari ya. İşte böyle. Hı, ya hep senin yüzünden kovuyorum müşterileri. Bak şimdi görürsün sen. Şunları da şöyle ağzını kırdım müşteriler. Sizin yüzünüzden dükkan battı. Uzay gemisi çağıralım şuradan. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Babacığım. Lan oradan değişiyor muymuş o? Zıplama oğlum, zıplatma adamı. Bacağını kıracaksın. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. El salla babacığım, kapatıyoruz dükkanı hadi. Yeter, gitti, herkes gitti, tamam. Tamam babam tamam. Kulkan neden şımarıyorsun babacığım? Gel. Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Sen de bir yumruk salla oğlum.